Merhabalar çok değerli pencere kullanıcıları. Bugün P V C pencereler hakkında bir video çekmeyeceğiz. Cam balkonların bakımı hakkında bir video çekeceğiz. Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Bu konu bence çok önemli bir konu. Yani cam balkonun montajını yapan arkadaşlar bu konuya bence önem vermiyorlar. Ama kesinlikle bu cam balkonlarında bakıma ihtiyacı var. Yani bunu nereden anladım? Akşam vakitlerinde özellikle kapatmak istediğimde bir çalışmasında zorluk olduğunu gördüm. Komşularımızı rahatsız edeceğini düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Ayrıca geçen gün çalıştırmaya çalıştım ve parmağım araya sıkıştı. Ciddi derecede bir yaralanma yaşadım. Şimdi hemen başlayalım. Bu cam balkonlar bir çalışma gereksinimi duyar mutlaka, bildiğiniz gibi. Yani şu şekilde bakın, takılma bilmem ne. Bunların çalışması hakkında video çekeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? V D kırkımızın hortumunu takıyoruz. Evet. Şu şekilde bir tane peçete. Evet, burayı yağlamıştık. Evet, şurayı da yapalım elimize almışken. Evet, bu bölge tamam, geçiyoruz kapı tarafına.
Kapıyı da çekelim.
Yine önce alt taraflar tamamen bir yağlayalım. Bu işlemler gerçekten çok önemli. Yani yağmurdan, nemden korozyona uğrar bu tekerler. Mutlaka uğrar, etkilenir. Yani bu yağlama da değil, bunlar daha çok böyle yapışmış parçaları birbirinden ayırır. Bu o yönden çok önemli bu V D kırk ve muadili ürünler. Yani mutlaka bakıma ihtiyacı var.
Evet, ciddi derecede şu ilk açılırların da açılıp kapanması kolaylaştı. Ayrıca bu köşeler, bu köşelerin birbirlerine böyle sürtünme olayı çok önemli olduğu için yine buralara, buralara, evet, çok önemli bunlar gerçekten. Bu işlemleri de ihmal etmeyin. Tam olarak yaslayın. Yine şu köşeler, yani bunlar birbirinin kapanması gerekirken sürtünmesi gereken parçalar. Bunlar yine çok önemli. Alt tarafı da yapıyoruz. Evet, çok ciddi derecede gerçekten etkisi oldu. Şimdi tamamen bir açıp kapatalım. Değişim olmuş mu olmamış mı ona bakalım. Şimdi on derece. Gerçekten gayet güzel bir şekilde bakın. Geçiyoruz bu tarafa. Evet, tamamen açtık. Şimdi de kapatalım. Gerçekten çok ciddi derecede bir kapanmada kalite oluştu.
Kapanması bile iteklendiğinde gerçekten çok zordu. Bunu da bu yağlama sayesinde çözmüş olduk. Evet. Yağlama olayı gerçekten çok önemli. Ara sıra gözüme çarpıyor. Cam balkonlardaki böyle tekerlerde ciddi derecede bir böyle e, kırılma falan oluyor. Bunlara falan önüne geçmek için bu yağlama olayını bence ihmal etmeyin. Yani yapanların kesinlikle yapması lazım ama yapmıyorlar herhalde galiba, bilmiyorum. Yani çok böyle önemli derecede kalite farkı oldu. Yapmadıysanız bunu muhakkak yapın. Gerçekten böyle çok değiştiğini göreceksiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin lütfen. Aşağıda paylaşacağız. Ee, siz değerli pencere kullanıcılarına evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler diliyoruz. İyi günler.